Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dün Instagram adresimde bir e, anket yaptım ve sordum size, kalp meditasyonu mu yoksa E F T çalışması mı yapalım? Yani duygusal özgürleşme çalışması mı yapalım dedim. Sizler kalp meditasyonunu seçtiniz. O yüzden bugün kalp meditasyonu ve kalbimizin neden enerji alanımızda bu kadar önemli olduğunu ve kalp meditasyonunun ne kadar kolay ama çok etkili bir meditasyon olduğunu göreceğiz. Evet, şimdi ilk önce şundan bahsedelim. Kalp işte organ, hayır, <laughs> sadece bir organ değil, o net. Hiç kalbinizle konuşmayı denediniz mi? İşte evet, işte kalbime dokunuyorum, işte kalbimi hissediyorum, tık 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 tık. Sadece tık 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 değil, kalbinizin kendine ait, kendisine has bir hafızası var. Siz anne karnına düştüğünüzden itibaren her şeyi, her duygunuzu kaydediyor. Yani sizin kalbinizde bir hazine yatıyor, duygu hazinesi. <laughs> Evet, sizin, e, annenizin de duyguları dahil orada saklı ve, e, bedenimizde ya da anılarımızda, bilinçaltımızda, geçmişimizde bir şeye ulaşmak istiyorsak kalp bizim için en güzel yollardan biri. Kalp meditasyonu neyi sağlar? Beynimizde kalbimiz arasında bir bağ oluşturarak, bir frekans oluşturarak o frekans üzerinden daha net şekilde cevap almamızı sağlar. Bilinçaltımızdan, duygularımızdan, bedenimizden daha net cevaplar almamızı sağlayan bir meditasyon. Kalbimizin kendine ait bir hafızası var demiştik ve, e, kalbimizin bedenimizde ve enerji alanımızdaki etkisi çok büyük. Kalbin çok büyük bir enerji alanı var. Çok büyük bir etkisi var ve bu yüzden kalbimizle konuşmak ve kalbimize sormak bizim için en mantıklı yollardan biri. Ve, e, çok kolay bir meditasyon olduğu için de çok kısa sürede de uygulayabilir ve cevaplarını alabilirsiniz. O zaman ilk olarak tabii ki her zaman neye başlıyorsanız başlayın. Eğer kendinize dönmek istiyorsanız, yani bedeninize, e, ruhunuza, işte üçüncü gözünüze, çakralarınıza ya da işte kendinize duygusal özgürleşme seansı, yani kendinizle alakalı, duygularınızla alakalı, düşüncelerinizle alakalı, geçmişinizle alakalı ne öğrenmek isterseniz isteyin. Buna ilk önce nefesle başlamak zorundasınız. Nefes bizim hayatımızdaki en ama en önemli araç. Nefesimizi doğru kullanamazsak eğer hiçbir şey olması gerektiği gibi olmaz. Çünkü yaşam enerjimizi nefesimizle alıyoruz. Nefesimizin bedenimize oksijeni alabildiğimiz oranda alıyoruz bolluğu, bereketi. Nefesimizi alabildiğimiz, doğru alabildiğimiz oranda alıyoruz işte parayı, enerjiyi, almak istediğimiz her şeyi. Ve doğru oksijen ya da doğru nefes alamadığımız oranda da alamıyoruz tabii ki. <laughs> O yüzden özellikle içsel dönüşümlerimizde e, nefesle başlamak çok önemli. Nefesle başlamalısınız. Nasıl? İlk önce e, nefesimizi burundan alıp burundan vereceğiz. Dipnot, nefes alıp verişlerde, nefes alışverişlerde nefesi alıyoruz. Nefesi verirken her zaman nefes alışımızdan daha uzun sürede nefes veriyoruz. Yani işte üç saniyede alıyorsanız işte beş altı saniyede vermelisiniz. Normalde iki katı. Yani üç saniyede alıyorsanız altı saniyede vermelisiniz. Ama işte tabii ki bu sizin işte fiziksel yapınıza göre değişebilir. Çok kendinize işte baskı da hissetmeyin. Yok altı saniye olmak zorunda, dur, dur, ne yapayım yapamıyorum gibi şeye girmeyin. Yani beş saniyede olur, hiç fark etmez. Ama sadece şu ki genel bir kanı, nefes alışınız nefes verişinizden her zaman daha az olacak. Nefes verişiniz daha uzun sürede olmalı. Bu bir. Üç kere burundan nefes alacağız, burundan vereceğiz. Ve gözümüzü kapatacağız. Bu ne demek bedenimiz için? Gözümüzü kapattık. Çok yavaş bir şekilde nefes alıyorum. Ne diyorum bedenime? Bedenim, ben geliyorum. Artık yani başladım. Kendime olan yolculuğum için hazırlığımı yapıyorum. Hazırlıyorum. Seni de buna hazırlanmanı istiyorum. İşte her şeyi yavaşlatıyorum. Kendimi yavaşlatıyorum. İşte her şey için artık hazırım. Lütfen sorularıma, lütfen işte anılarıma, lütfen geçmişime, öğrenmek istediklerime beni götür demek, mesaj vermek. Yani bir eve giderken bile işte kapıyı çalıyorsunuz, bu bir mesajdır kişiye. Ya da işte mesaj atıyorsunuz arkadaşınıza, bedeninize de mesaj vermelisiniz. Bunu da en iyi, en iyi nefesinizle yapabilirsiniz. Evet, ondan sonrasında üç kere yavaş, çok yavaş bir şekilde nefes alıp verdik.
Ardından yine bir ha nefes yapacağız. Üç kere. Ha nefesinin amacı bana sorarsanız aldığınız nefesi, yani aldığınız sıkıntıları bedeninizden bağırarak değil de rahatlayarak, kabul ederek, kabul enerjisiyle atmak. Köprücük kemiğine vurarak yapıyoruz bunları. Yani ben her zaman bunu öneriyorum. Çünkü e, şu bölüm, yani bizim işte kalp bölümümüz olarak geçen bölüm, köprücük kemiklerinin olduğu bölüm, bizim duygu enerjimizi sakladığımız yer, önemli bir yer. Evet, buralara vuruşlarımızı yaptık. Ha nefesini yaptık. Üç kere neydi? Duygularımızın olduğu bölüm. Burası çok önemli bir bölüm. Enerji kanallarının geçtiği, birçok duygunun geçtiği bir bölüm burası. Evet, artık meditasyona başlıyoruz. Kalp meditasyonuna. Şimdi sizden ilk önce şunu istiyorum. Nefesimize odaklandık. Bir elimizi kafamızın üstüne, bir elimizi kalbimizin üstüne koyuyoruz. Bir kere de bu şekilde nefes alalım. Ardından bir elimizi şöyle sanki bir enerji topu burada oluşuyormuş gibi hayal ederek iki parmağımızla şöyle kalbimize tık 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 vuruyoruz ki ben buradayım, ben seni hissetmeye geldim. Yani farkındalığımızı oraya getiriyoruz. Bedenimizde nereye vurursak oraya farkındalığımız gider. Yani hani dokunmak bu yüzden, işte sarılmak, dokunmak bu yüzden çok önemlidir aslında. Çünkü farkındalığı oraya alırsınız bedeninizde. Biz de iki parmağımızla şöyle vurarak kalbimizle alakalı bir şey yapacağımızı bedenimize anlatıyoruz. Ardından tekrar bir elimizi başımızın üstüne, bir elimizi kalbimize koyuyoruz ve sanki kalbimizle zihnimiz arasında bir bağlantı varmış gibi düşünüyoruz. Daha sonrasında yüksek frekanslı enerji alabileceğimiz bir anıya tutunuyoruz. Çok neşeli olduğumuz olabilir, çok sevildiğimizi hissettiğimiz olabilir, çok takdir gördüğümüz, çok başarılı olduğumuz bir an olabilir, bir anı olabilir. Onun dışında çok mutlu olduğumuz bir an olabilir. Çok dediğim gibi çok sevgi, çok sevilme hissettiğiniz bir an olabilir. Yani yüksek frekans enerjilerimiz, enerjiyi tutunabildiğimiz bedenimiz ve kalbimiz ve zihnimiz arasında bu yüksek frekanslı enerjiyi olabildiğince fazla hissedebileceğimiz bir anıya odaklanıyoruz.
Odaklanıyoruz o anıya. O sırada küçük küçük nefesler. Esnemeniz çok normal. Çünkü, e, o sırada bir bağ oluşuyor ve rahatlama hissediyor bedeniniz, rahatlama hissediyor vücudunuz. Ve buna devam ediyoruz. O anıyı olabildiğince beş duyu organınız, olabildiğince bedeninizin her hücresinde o duyguyu, o yüksek frekanslı duyguyu hissedince artık olumlamalara başlayabilirsiniz. Nasıl olumlamalar söyleyeceğiz? Kalbinize ve bilinçaltınıza hitap eden olumlamalar söyleyeceğiz. Mesela eğer işte kilonuzla alakalı bir soru sormak istiyorsanız, işte başarınızla, bolluğunuzla, bereketinizle alakalı sorular sormak istiyorsanız ya da genel anlamda sorular sormak istiyorsanız, istiyorsanız buna yönelik olumlamalar seçmeniz çok daha iyidir. Mesela biz başarı seçelim. Ben başarılıyım. Ben başarıyı hak ediyorum. Başarılı olmak benim için güvenlidir. Başarı benim hakkımdır. Her geçen gün niyet ettiğim başarıya daha da yaklaşıyorum gibi bilinçaltınıza hitap eden cümlelerle, daha çok şimdiki zamanı kullanarak, daha çok, e, olabildiğince olumlu şekilde, olumlu cümlelerle bilinçaltımıza, kalbimize güzel şeyler söylüyoruz. Ve buradaki enerji olabildiğince fazla yüksek frekanslı şekilde oluşunca da artık istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Mesela başarılı olmak için neden, neler mümkün? Başarılı olmam için, daha başarılı olmam için, hedeflediğim başarıya ulaşmam için ya da işte o çok istediğim şeyi almam için neler mümkün? Ya da işte bolluk berekete kavuşmam için neler mümkün? İşte o terfiyi almak için neler mümkün? Neler yapmam gerekiyor? Bana yol göster. İşte ya da geçmişteki bir anınızla alakalı sorabilirsiniz. İşte geçmişte yaşadığım bu anının bana dersi ne? Bana anlatmak istediği ne? Ve ondan sonrasında bu, bu soruyu sorduktan sonra devam ediyorsunuz. Ee, ve, e, bu soruyu sorduktan sonra aklınıza gelen her türlü şey, bakın. İşte bir anı olabilir, bir sembol olabilir, bir sayı olabilir, bir, e, Çizim olabilir, çok saçma bir kelime olabilir, hiç fark etmez ama aklınıza gelen her şeyi olabildiğince yazın. Çünkü o soruyu sorduktan sonra yüksek frekanslı enerji alanında bu soruyu sorduktan sonra bilinçaltınız size açıktır. Ve açık olduğu için de size cevap verecektir. Çünkü kalple, e, zihin arasında çok net bir çizgi oluşturduk. Yani olabildiğince düz bir çizgi oluşturduk. Düz bir çizgi oluşturduk derken yani, e, biz o bağı olabildiğince yüksek frekanslı enerjiyle donattık ki, e, onu bozacak bir, e, düşünce, onu yani o enerji yoğunluğunu bozacak bir, e, düşünce olamasın. Yani olsa da onu, onun yoğunluğunu bozamasın. Çünkü tabii ki onun aklımızdan saçma düşünceler ya da işte olumsuz düşünceler de geçebilir ama dediğim gibi bu onun yoğunluğu, onun büyüklüğü onu ekart etsin. Daha sonrasında da dediğim gibi hepsini yazın ve o yazdıklarınız içerisinde mutlaka size bir cevap vardır. Bu kalp meditasyonunu mutlaka ve mutlaka tekrar edin. Cevap alana kadar tekrar edin. Çünkü kalp meditasyonu çok etkili bir meditasyondur ve çok kolay bir meditasyondur. Ancak dediğim gibi o duygu, yani o yüksek frekanslı enerjiye tutunurken yapmanız gereken gerçekten hissetmek. En önemli anahtar hissetmek. Eğer siz gerçekten hissederseniz o anıya, o çok mutlu olduğunuz ana ya da çok başarılı olduğunuz ana ya da çok takdir edildiğiniz, çok minnettar hissettiğiniz bir ana tutunurken, e, bunu sadece işte düşüncenizle değil, işte ne derler, kalbinizle de hissedin. Ona bedeninizin her bir hücresinde gibi hissedin. Ya da o gün işte çok minnettar hissettiğiniz bir anda oradaki bir koku diyelim, onu da hissedin. Yani onu da tekrar, e, duyuyormuş gibi olun. Yani zaten imgelemenin amacı o. İmgelemek, e, her duyumuzla hissedebilmek. Bedenimizin her hücresiyle hissetmek. Böyle iliklerine kadar hissetmek derler ya, işte iliklerine kadar hissetmek aslında tam olarak imgelemek bizim için. E, o yüzden bunun en net, e, böyle ne derler, net söyleyebileceğim, e, püf noktası budur. E, ve bu püf noktasını eğer gerçekten uygulayabilirseniz kalp meditasyonunda alamayacağınız hiçbir cevap yok. E, ve bu kalp meditasyonu yaptıktan sonra, e, tabii ki olabildiğince üç gün tekrarlamanızı öneriyorum. üç gün ard arda tekrarlayın. Tabii ki cevap alana kadar tekrarlayın ama, e, hani her gün ayrı ayrı cevapları yazın zaten. E, net cevabı alana kadar demek istedim. Yani size göre net bir cevap değilse tekrarlayın kalp meditasyonunu.
Ee, üç gün sonra bakalım neler, yani ne cevaplar alacaksınız, neler değişecek ve o, e, süreçte, yani kalp meditasyonu yaptığınız süreçte bir soru sorduğumuz için bilinçaltına, bilinçaltımız bize bunu sadece kalp meditasyonu yapıyorken göstermeyebilir. Gün içerisinde de çevrenize birden ortaya çıkan semboller, birden ortaya çıkan sayılar, hiç alakasız bir şekilde karşınıza çıkan reklamlar dahi size bilinçaltınızın bir mesajı olabilir. Hiç ilgilenmediğiniz bir alanla ortaya çıkan bir mesaj, işte durup dururken gördüğünüz bir sembol ya da bir yazı, işte bir rakam, bir olay, yani hiç alakasız ya da hiç alakasız söylediğiniz bir cümle, ne alaka ben bu cümleyi ne söyledim, ne ara söyledim, neden söyledim gibi bir şey olabilir mesela. Ya da birden kendinizi bir şey dinlerken bulursunuz. Ne alaka ben hiçbir şey hatırlamıyorum gibi, öyle bilinçsiz ben gibi bir olur ya. Aynen öyle. İşte bunların hepsi birer mesaj olabilir. Ee, mesela bana bilinçaltım genelde hep tüyle mesaj verir. Beyaz tüy, sürekli beyaz tüy görürüm. Ama sürekli görürüm. Ve bilirim ki bu bana bilinçaltımın mesajıdır. Çünkü değişim bilinçaltı için, e, yani tüy bilinç, bilinçaltında değişim demek. Beyaz tüy. Mesela ben de değişim, değişimin olacağını hissediyorum. Bunu biliyorum. Ve bana hani bunun için, e, sürekli mesaj veriyor bilinçaltı mesela. Çünkü bu soruyu soruyorum ne zaman hani o istediğim değişimi alacağım diye. Ve bu sorunun cevabını da bana sürekli aslında veriyor. E, sadece aslında bunu da hissediyorum ki, e, zamanının gelmesine kısa süre var ama daha henüz net şu an değil. E, siz de dediğim gibi bunları net şekilde hissedeceksiniz. Ne kadar meditasyona, e, tanıdık olursa bedeniniz, ne kadar meditasyona daha alışık olursanız o kadar hızlı geçersiniz o evreye. Ve ne kadar hızlı geçerseniz de o kadar hızlı tepki verir, e, üçüncü gözünüzde bu olaya. Çünkü meditasyon yapmak için üçüncü gözümüz çok önemli bir yerde. <laughs> Ve demem o ki kalp meditasyonu hayatınız boyunca size çok yardımcı olacak bir meditasyon. Şifa olsun diyorum hepinize şimdiden. Lütfen uygulayın. Çok kolay ama çok etkili bir meditasyon. Eğer uygularsanız yorumlara yazın lütfen. Aldığınız cevapları da sembolleri de Instagram adresinden yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki çalışmamız E F T çalışması olacak ve çok ama çok etkili olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.